CGTN Türk'ten herkese merhaba. Biliyorsunuz Donald Trump ikinci kez ABD Başkanı seçildi. Şimdi ise en merak edilen konulardan birisi yeni dönemde İran-ABD ilişkilerin nasıl şekilleneceği. Bugün bu konuyu Politik Ekonomi Dergisi'nin genel yayın yönetmeni ve aynı zamanda İranlı gazeteci Pooya Mirzaei ile konuşacağız. And thank you again, you will come in our program.
Davetimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Then we just starting about the first questions.
O halde ilk soruyla başlayalım. Yeniden ABD Başkanı seçilen Trump'ın önceki döneminde İran'a yönelik sert politikalar uyguladığını biliyoruz.
We know that Trump, who has re-elected as president, implemented harsh policies towards Iran in his previous term.
Donald Trump'ın yeniden başkan seçilmesiyle önümüzdeki dönemde İran-ABD ilişkilerinin gidişatı hakkında ne düşünüyorsunuz?
And what do you think about the course of Iran-US relation in the coming period with Trump's re-election as president?
Thank you very much for the time you devoted to me, and
Bana ayırdığınız zaman için çok teşekkür ederim ve izleyicilerinize de teşekkür etmek istiyorum.
I will thank your audience. Regarding to the Trump, this problem is not only with Iran, it's actually something with the whole region.
Trump'a gelince, bu sorun sadece İran'la ilgili değil, aslında tüm bölgeyi ilgilendiren bir durum. Ayrıca bu durum öncelikle Çin, ardından da Avrupa ülkeleriyle alakalı.
And this is also definitely a problem with China first, priority, then with the European countries.
Trump'ın yeni yönetiminin bazı açılardan daha muhafazakar olabileceğine inanıyorum.
I believe that the new administration of Trump may be a little bit more,
Ancak küresel ve uluslararası durum 2016'ya kıyasla tamamen farklı. Trump'ın kendisi de 2016'dan farklı.
how you call it, more conservative in some extent.
O dönemde Trump, Cumhuriyetçilere kendisini kabul ettirmeye çalışan bir aktördü.
But I think the situation, the global situation, international situation, is completely different than 2016.
Ancak 2024'te Cumhuriyetçi Parti Trump'ı kendi adayı olarak öne çıkarmayı kabul etti. Yani bu Trump, 2016 Trump'ına kıyasla Cumhuriyetçi Parti'nin yapısına daha entegre olmuş durumda.
And although Trump himself is completely different than 2016. In 2016, Trump was an actor that first himself the Republicans, but in 2024, the Republican Party, they made an agreement to introduce Trump as their own candidate.
Bu önemli bir fark. İkinci önemli nokta ise ABD'deki seçmen sosyolojisinde gördüğümüz değişiklikler. Şu an ABD'nin iç sorunları 2016'ya göre çok daha fazla. Ülkede birçok sosyal ve ekonomik problem var ve yeni Trump yönetiminin ana odağı bu sorunları çözmek olacak.
So this Trump is more inside the structure of the Republican Party rather than the 2016 Trump.
Dış politikaları ve uluslararası konulara yaklaşımları iç politika önceliklerine göre şekillenebilir. Dolayısıyla bu yeni Trump yönetimi İran, Rusya, Çin ve Avrupa için daha kontrol edilebilir olabilir.
This is the first important thing. The second thing is that there are, as we saw the sociology of the voting inside the United States, the internal problems of the United States are more than 2016.
Avrupa'da büyük bir savaş yaşanıyor ve Trump göreve geldiği ilk gün Ukrayna'daki savaşı bitirmek için bir telefon görüşmesi yapacağını söyledi. Ancak uluslararası sistemin böyle çalışmadığını biliyoruz.
Right now, there are a lot of social problems, economic problems inside the United States.
Bu Orta Doğu için de geçerli. Trump, İsrail ve Gazze konusunda bazı değişiklikler olacağını tekrar etti.
And the main focus of the new Trump administration would be to solve these problems.
Ama biliyoruz ki Siyonist rejim Trump gibi biri tarafından kontrol edilebilecek bir durumda değil.
Although their foreign policy and their policies regarding the international issues may be according to the internal policy of the United States.
Eğer Siyonistler yeterince mantıklı olsaydı, eminim Biden yönetimi de İsrail'i kontrol etmeye çok istekli olurdu ama başaramadı.
So
Trump'ın da başaramayacağını düşünüyorum.
I think this Could be more controllable
Bu genel tabloyu size sunmamın sebebi İran'ın yeni Trump yönetimi için ilk öncelik olmadığını vurgulamak.
for Iran, for Russia, for China, and for Europe as well.
Pek çok başka öncelik var.
We have a big war inside Europe, and Trump mentioned that the first day in the office, I'm going to make a phone call and put an end on the war in Ukraine.
Birkaç saat önce Elon Musk'ın New York'ta İran'ın Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisiyle görüştüğü haberi geldi. Bu görüşmenin detaylarını tam olarak bilmiyoruz. Ama eğer böyle bir görüşme gerçekleştiyse Trump'ın çatışmadan ziyade diplomasiyle başlamak istediğini gösteriyor olabilir.
And we know the international system is not working like that. And this is the same with the Middle East.
Donald Trump'ın yeni kabinesini belirlerken seçeceği isimlerin özellikle Orta Doğu konusundaki tutumları da dikkatle takip edilen unsurlardan biri.
Trump will choose then determining his cabinet, especially on the Middle East, and are one of the elements that are carefully monitored.
Yeni Trump yönetimi yavaş yavaş şekilleniyor.
The new Trump's administration is slowly taking shape.
Bu isimlere baktığınızda ABD'nin Orta Doğu politikasına dair ipuçlarına nasıl ulaşıyoruz?
When you look at these names, how do we get clues about the US Middle East policy?
Actually, beyond Middle East, I think one of the worst administrations of the American history is going to be shaped.
Biliyorsunuz, aslında Orta Doğu'nun ötesinde Amerikan tarihinin en kötü yönetimlerinden biri şekillenmek üzere gibi görünüyor.
When we look at the person that he chose for the
Trump'ın Savunma Bakanı olarak seçtiği kişi ya da Dışişleri Bakanı olarak atadığı kişi, yani bizim tabirimizle Dışişleri Bakanı, gerçekten çok tuhaf, sıra dışı insanlar.
defense secretary, Secretary of Defense, or as we call it, the Minister of Defense, or the person he chose for the Secretary of the State.
Bu kişiler sadece Orta Doğu'ya karşı değil, aynı zamanda uluslararası arenada da oldukça sert ve alışılmadık tutumlar sergiliyorlar.
I mean, something that we call it the foreign minister. They are very odd people, very extraordinary people, not only toward Middle East, but also toward the international order.
Evet, İran ve Orta Doğu konusunda çok katılar ama Amerikan sisteminin nasıl işlediğini tam olarak kavrayamıyorlar. Bu kişiler belki bazı şeyler gösterebilir, bazı şeyler söyleyebilir ama nihayetinde işleyen şey Amerika'nın sistemidir.
And about Middle East and about Iran, yes, they are very tough and extraordinary people, but do not get the United States system works.
Çünkü eğer her 4 yılda bir her şeyi kökten değiştirmek isteselerdi, şu an bildiğimiz Amerika olamazlardı. Eminim ki Trump oldukça sıra dışı, hatta belki rasyonel olmayan bazı insanları görevlendirecek.
The people are not working. Maybe they show something, they say something, but at the end of the day, this is the system of the United States that will work.
Çok sert çizgide insanlar olacak. Ancak günün sonunda sistem devreye girecek ve bunu göreceğiz.
Because if they wanted to change everything fundamentally each 4 years, they could be this United States that we know.
İlk adımlarını ofiste attıklarında ne yapacaklarını görmemiz gerekecek. Şu anda mevcut yönetim Biden'ın yönetimi ve Trump belki pek çok şey gösterebilir, çok fazla reklam ve propaganda yapabilir.
I'm pretty sure that Trump is going to use some extraordinary people, some people that we do not call them rational people, some
Ancak gerçekten göreve geldiklerinde ne yapacaklarını o zaman görebileceğiz. Ama evet, geçmişteki sicillerine bakıldığında hepsi oldukça tanınmaz kişiler.
very hardline people. But at the end of the day, the system works, and we shall see that what would be their first step in the office.
Amerikan toplumu ve halkı için gerçekten üzgünüm. Çünkü 21. yüzyılın 3. milenyumunun ortasında demokrasilerinin böyle bir yönetimle karşı karşıya kalması üzücü bir durum.
Right now we have a gap.
Along with Trump, there are also assessments that the new U.S.
Evet, Trump'la birlikte yeni ABD yönetiminin İsrail'i İran'a karşı kışkırtabileceği yönünde değerlendirmeler de var.
administration may provoke Israel against Iran.
Peki bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
And what do you think about that?
I explained to you, we cannot say it at the moment.
Daha önce de açıkladım. Şu anda kesin bir şey söyleyemeyiz.
Yes, according to the past policies, this new administration may be more supportive for Israel.
Evet, geçmiş politikalara bakarsak bu yeni yönetim İsrail'i daha fazla destekleyebilir gibi görünüyor.
But don't forget that Democrat administration, Biden administration, they have done everything that was possible for Zionist regime.
Ama unutmayın ki Demokrat yönetim, yani Biden yönetimi, Siyonist rejim için yapılabilecek her şeyi yaptı. Ellerindeki tüm askeri ve mali desteği sağladılar. Daha fazla ne yapabilirler ki?
They have done every possible support.
Yani Trump, Biden'dan daha fazla ne yapabilir?
They had military support.
Biden, Siyonist rejim için her şeyi yaptı.
They had financial support for the Zionist regime.
Ve şunu da açıkladım.
I don't know what could be something more than this.
Demokrat Parti ve Demokrat yönetim, Siyonistleri kontrol altına almaya, bölgede daha fazla gerilimi önlemeye çalışsaydı, belki şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı Trump yerine Kamala Harris olurdu.
I mean, what can Trump do more than Biden? Biden has done everything for the Zionist regime. And I explained you that if Democratic Party and Democratic administration tries to control, to contain the Zionists, not to widely spread the tension in the region.
Bu yüzden Trump'ın gerginliği daha da artıracak bir yola gideceğini düşünmüyorum. Çünkü Trump'ın uluslararası arenadaki birinci önceliği Çin. Yani Trump yönetimi Çin'i dizginlemek ve Çin'le rekabet etmek istiyor.
Maybe at the moment, Kamala Harris was the president of the United States instead of Trump.
Bu nedenle Doğu Avrupa'daki, yani Ukrayna'daki sorunları ve Orta Doğu'daki diğer sorunları hızlıca çözmek için bir çözüm bulmaları gerekiyor.
So I do not think so that Trump would go in that way to make the tension higher and higher, because Trump's first priority in international arena is China.
Evet, propaganda yapıyorlar ama eminim ki Siyonist rejimin acımasızlıklarını ve Ukrayna'daki durumu sonlandırmanın yollarını düşünüyorlar. Unutmayın, Biden yönetimi son 4 yılda Ukrayna'ya çok fazla para harcadı.
I mean, the Trump administration wants to contain China and wants to compete with China.
Zelenski'ye büyük mali yardımlar yaptılar ama başarılı olamadılar. Ukrayna'nın başarılı olduğunu söyleyemeyiz.
So they need to make something we could call a remedy, a very fast remedy for the problem in Europe, I mean Ukraine, and for the problem in the Middle East.
Bu da Trump'ın dikkate alması gereken bir nokta. Trump'ın Orta Doğu'da daha fazla gerginliği destekleyeceğini sanmıyorum. Ama bunu söylememiz ve görmemiz gerekiyor çünkü şu anda Orta Doğu'daki diğer aktörler Suudi Arabistan, Türkiye, Mısır gibi ülkeler Siyonist politikaları desteklemiyorlar.
Yes, they are making propaganda, but I'm pretty sure that they're thinking about the ways possible to put an end in such brutality with the Zionist regime and the situation in the Ukraine.
Trump'ın politikalarını da desteklemiyorlar. Birkaç gün önce Suudi Arabistan'ın Cidde şehrinde bir toplantı yapıldı ve Suudi Arabistan Veliaht Prensi İsrail'in İran'a saldırısını kınadı.
Do not forget that Biden administration during these 4 years have expended a lot of money inside Ukraine.
Bu ilk defa yaşanan bir şey. Ayrıca Türkiye yönetimi İsrail'in İran'a saldırısını şiddetle kınayan ilk ülke oldu.
They have given a lot of money to Zelensky, but he wasn't successful.
Aynı şey Birleşik Arap Emirlikleri için de geçerli. Biliyorsunuz 8 yıl önce 2016'da Suudi Arabistan ve Emirlikler Amerikan politikaları ve Trump politikalarıyla aynı çizgideydi.
We couldn't say that Ukraine was successful. So this is another point that Trump should think about that. I do not think that Trump would support more escalation of the tension in the Middle East, but we should say and we should see mostly because Western Asia.
Ama şu anda Trump'ın politikalarıyla aynı çizgide değiller. Bunlar gerçekten önemli. Bence Siyonist rejim sadece kendi çıkarlarını değil, aynı zamanda Amerika'nın Batı Asya'daki çıkarlarını da tehlikeye attı.
Thank you. And today, this Iran,
Thank you.
Teşekkürler.
another topic is the International Atomic Energy Agency Chairman Grossi is in Iran today, and the latest developments regarding Iran's nuclear program are related during this context.
Ve bugün gündem olan bir konuda İran'da Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı Başkanı Grossi, İran'ın nükleer programına ilişkin temaslarda bulundu. Grossi bu bağlamda İran'ın nükleer programına yönelik adımlar atıyor ki bence tehlikeli adımlar ve gelecekte atılması muhtemel adımlar.
And based on this comment of Grossi, the West attitude towards Iran's nuclear program is dangerous actually, and possible steps to be taken in the coming period in the USA during the Trump era.
İran'ın Batı'nın bu tutumuna karşı alacağı önlemler ve Trump döneminde İran'la ABD arasında başlayacak yeni müzakere programları da gündeme gelecek. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
You Lady, our nuclear program is not very dangerous.
Aslında bizim nükleer programımız o kadar da tehlikeli değil.
It's a non-military program, so we couldn't call it very dangerous.
Bu askeri bir program değil. Yani buna çok tehlikeli diyemeyiz.
The dangerous
Asıl tehlikeli nükleer program, Siyonistlerin nükleer programı.
nuclear program is the Zionist nuclear program.
Ellerinde 400 ila 800 arasında nükleer silah ya da savaş başlığı bulunuyor.
They have something between 400 to 800, I mean, nuclear weapons or nuclear warheads.
Dolayısıyla tehlikeli olan İran'ın programı değil, tamamen askeri olmayan bir programdır.
So we should call that dangerous.
Ancak Bay Grossi'ye gelecek olursak, ne yazık ki Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı'nın genel direktörü olarak görev süresince teknik araçlar yerine siyasi araçları önceliklendirdi.
Iranian program is not dangerous. It's completely non-military program. But according to Mr. Grossi, unfortunately, during
Bunun anlamı şu ki bu uluslararası kuruluşun bağımsızlığını kullanmadı.
his reign as the Secretary General of the International Atomic Energy Agency, he prioritized the political instruments to the technical instruments.
Amerikalılar ve Avrupalıların siyasi baskısı altında kaldı. Ben şahsen onun İran ziyaretinin daha çok Avrupa politikalarına uygun olduğunu düşünüyorum. Çünkü Avrupa Birliği İran'da tam olarak neler olduğunu görmek istiyor ve önümüzdeki Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı Yönetim Kurulu toplantısında bir tür karar tasarısı hazırlamayı düşünüyorlar.
What does it mean? He didn't use the independency of this international entity, and he tried to be under the political pressure of the Americans and the Europeans.
Grossi'nin ziyareti Avrupa politikalarına dayalı ve onlarla uyumlu bir şekilde gerçekleştirildi. Ancak İran tarafından bakıldığında müzakere için bir alan olduğu sürece teknik müzakere konusunda İran her zaman hazırdır.
I myself think that his visit to Iran is more according to the European policy, because Europeans
İran asla müzakere masasını terk etmedi.
want to see what is going on exactly in Iran,
Masayı terk eden Batı'ydı. Amerika Birleşik Devletleri'ydi, Avrupa'ydı.
and they have threatened they are going to make something like a resolution in the next Board of Governors in the International Atomic Energy Agency.
Avrupa'da Ukrayna ile yaşanan çatışmalar başladığında masayı onlar terk etti. Biz masayı terk etmedik. Biz müzakerelere devam etmek istemiyoruz demedik. Son 2-3 yıla baktığınızda masadan kalkanların Amerika ve Avrupa olduğunu görebilirsiniz.
And his visit was based and aligned with the European policies. But from the Iranian side, until there are the space for negotiation, technical negotiation, Iran is ready.
Yani eğer saygı çerçevesinde ve teknik bir yaklaşımla müzakere masasına geri dönmek istiyorlarsa İran müzakereye hazırdır. Ama eğer İran'a bir tür baskı yapmayı, siyasi baskı uygulamayı düşünüyorlarsa başarılı olabileceklerini sanmıyorum.
Iran. I do not think they would be successful.
Çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Pooya Mirzaei bizlerle birlikteydi. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.